Kara. Kanalınızı görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Minecraft olacak.
Hemen kanala abone olun ve iki yüz abone olun.
Yani hepsi çok özür dilerim.
Hepinizi çok seviyorum.
Çok özür dilerim size.
Kendinize abone olun.
Yıkandı ne yapacağız? Yani kanalınızın on bir bekleyin.
Yani kanalımı yok anne yemeyeceğim ya.
Tamam.
Bak.
Hemen yani kank kankanızın şey söyleyeceğim.
Bak. Bakın. Kanalı koyacağım ve bir sonra kanalımı koyacağım.
Az az kanka.
Hepinizi çok seviyorum.
Tamam. Bugün, bugün Minecraft oyunun ikinci bölümü çekeceğiz. Dünyanın ikinci bölümü. Minecraft iki.
Yani kanalımı kapatacağım ve sileceğim.
Evet, ikinci bölümü çekeceğiz. Yani Minecraft çok eski oyun.
Kendinize bakın.
Roblox'a yere Roblox çok kolaydı. Yani bir sonra var. Bir sonra da Roblox çekeceğim.
Onu da koyacak bir oya.
Roblox çekeceğim.
Yok yok.
Beş yıldır
Hayır.
hmm. Hmm. Hepsi yani size ya hepsi hangi eterlisini çok siliyi yani pis piyasana gidiyor. Okan sen de şimdi bastı. Aslında buradaydım. Nasıl geçti? Bugün Minecraft'ta. Bugün Minecraft'ta. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi sos bastı. Şimdi ne yapacağım? Bu nasıl geçti? Şimdi geç. Şimdi oh sonunda. Abone bir geliyor. O kanala abone olduğun için Ezra yedi yüz yedi kanalında Minecraft çekiyormuş. Ben de anısını anlatacağım. Yani geçeceğim. Yani kırk saatin olsa ben de geçeceğim. Minecraft biliyorsunuz siz. Merak etmeyin.
Ne? Ben ne yapmadım? Tamam, tamam, tamam demiştim. Of. Gel da. Of. Üstünde güldüz arkadaşlar. Bir kafa yedim ya. Oha. Yani Allah kaç T L senin otokanı değil sadece. Yani kanı anam kimi öldürdü ya? Lan. Ha, tamam tamam tamam. Ölmek istiyorum. Hangi olursun? Gel. Hediyesi çok özür dilerim. Hediyesi e, şey söyleyeceğim. Bana iyi yapmayacak. Köyüme git. Köyüme yani çok uzakta. Ben de birisi piyasına gidecektim. Tamam gidiyorum. Tamam git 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 git. Allah'ım insanlar senin Allah belanı versin ya. Ne? Çekilsene sokaklarda. Git köyüme gideceğim köyüme. İşte köyüme ulaştım. Sokağa. Lan ben burada kaldım ya. Neyse köyüme ulaştım. Emim elime gidiyor. Sonunda ya. Çok uyudum ya. Tamam şimdi kalktım. Herkese çok özür dilerim. Umarım. Lan sen gelmedin ki. Allah o yaptı ya. Onun ne sana sıktığını. Beni affetme. Neden affettin? Affettiğini evde kayayım. İtaat yaf edin. Yaf edin. Ona gitme destem mi? Çok korkuyorum. İtaat yaf edin. Yaf edin. Köy. Köye her şeyi sandıyor. Arkadaşlar bakın zombiye şey olmuş amına sıktı ne sıktı. Lan şimdi lan orus tutuyor. Lan ananı. Lan benden neyim ya? Çok korkus. Çok istiyorum. Neyse arkadaşlar videosu giyin. Asana like adınızdır.
Her an birbirinde yani yeni bir olma sağlam yanında yazsam Minecraft veraat etti. Sonra da arkadaşlar çok göreceğiz. Bana bana yasaklıyız. Sonra da oha Allah Minecraft çekiyormuş yazın. Hepsi çok seveceğim. Aras Mark Yiğit Aras Minecraft olacak yasaklıyız. Ben yakın bir umu atmıştım. Ana yazmadıyız. Neden? Ben yakın bir umu atmıştım. Ana sonra yazmadıyız. Neden yazılmayız? Hepsi arkadaşlar ben bir yıldız. Ben yakın bir umu atmıştım. Ana yazmadıyız. Neden yat? Neden yazılmayız? Neden yazılmayız? Ben yakın bir yuma atıştım. Ana yazmadıyız. Ne bekleyin. Ya var. Onu göreceğim. Yakın bir yuma atıştım. Ana yazmadıyız. Ben, ben yakın bir yuma atıştım. Yakın. Ana soğan yazmadıyız. Neden yazılmayız? Ben yakın bir yuma atıştım. Ana sonra yazmadıyız. Neden yazılmayız? Sana arkadaşlar çok seviyorum. Sonra yazın arası oraya. Yazın şimdi bir bitiriyorum. Her şey atın ama ne oldu? Onun gitti ya. Hiç hiç şey ama ne oldu? Yok şaka şaka. Yani çocuk dursun orada. Bunu silin. Yoksa bana yazın. Ya bana.
Bana yazın. Bana bana kırk abone, bana bana beş abone olunuz. Çok sevinirim. Lan ben nereye gittim ya? Tamam.
Canan, Olivetti yetkili servis diyor, Pendik diyor, doğru mu?
Bu bu oha. Sen yeni sen mi? Ananı sikti. Onu şimdi ne yapacağım ya? Bekle. Nasıl çıkacağım? Şimdi yazın. Hmm. Si, tamam si. Si. Ci. Cim. Ee, hangisi sen? Bekle. Bekle sileceğim. Bugün Minecraft oluyor. Bunu, bunu istersin ama arkadaşım.
Ve Aras'ın yanında bir şey var.
Ela! Of ya ben seni